Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Arap Merkezi Başkanı Johnson, varil başı otuz dolar bandından seyreden petrol fiyatlarının üretim için yetmiş yetmiş beş dolar fiyat aralığına ihtiyaç duyan Körfez ülkelerini ekonomik çıkmaza sürükleyerek bölge ekonomileri üzerinde domino etkisi oluşturacağını ifade etti. Düşük petrol fiyatları nedeniyle bütçe açığı artan Körfez hükümetlerinin devlet tahvillerini satmak ya da uluslararası kurumlardan borç almak zorunda kaldığını anlatan Johnson, şu anda en büyük baskıyı bütçeleri üzerinden hisseden Körfez ülkelerinin başvurduğu ilk yol bütçe kesintisine gitmek oldu. Suudi Arabistan Maliye Bakanı bütçede yüzde yirmi küçülmeye gideceğini açıklarken bazı Körfez hükümetleri yüzde kırklara varan rakamları telaffuz ettiler bilgisini verdi. Johnson, Körfez'deki petrol bazlı emtia ekonomisinin varlığına dikkati çekerek ekonomiyi çeşitlendirme çabalarının petrole bağlı olduğunu ve krizin bu çabaları da vurabileceğini kaydetti. Johnson, krizin ikinci kurbanının vekalet savaşı yürüttükleri ülkelerde harcanan milyar dolarlar yani dış harcamalar olacağını belirterek Riyad ve Abu Dhabi'nin bu savaşları ekonomik açıdan sürdüremeyeceği aşikar. Abu Dhabi ekonomik olarak gittikçe küçük ve kırılgan oluyor. Yavaş yavaş bu bölgelerden ekonomik desteklerini çekmeyi düşündüklerini söyleyebiliriz ifadelerini kullandı. Böylece yüzleştikleri ekonomik kriz gereğince söz konusu ülkelerin politikalarını yeniden tartmaları gerektiğini vurgulayan Johnson, Yemen ve Libya gibi ülkelerdeki çatışmalara finansör olan Körfez ülkeleri için bu durum sürdürülebilir olmayacak. Pahalı operasyonlarına devam edemeyecek kadar ekonomik baskı altındalar ve gelecek vizyonlarını uygulayacakları yıllara milyon dolarlık borçlarla girmek istemezler şeklinde konuştu.